Dersimiz matematik. Çarpma işleminde çok kısacık anlatacağım bir konu bu size. 10, 100 ve 1000'in katlarıyla kısa yoldan çarpmayı hemen sizinle işleyelim. 10, 100 ve 1000'in katlarıyla kısa yoldan çarpma yaparken çocuklar öncelikle sıfırlara bakmadan çarpma işlemini yapıyoruz. Sonra çarpanlardaki sıfırları oraya çarpım kısmına ekliyoruz. Şimdi bunu inceleyerek yapalım bir örneklerle. 46 ile 10'u çarpmışız. 10 nedir? Burada onun katı olarak söylediğim bir şey. O zaman ben bu şekilde görüyorsam bakın burada 1 görüyorum. 1 ile 46'yı çarptıktan sonra bir kere biliyorsunuz etkisiz elemandı. 46 demek ki ne olacak? Diğer tarafa olduğu gibi geçecek. Bunu bir kere 46, 46 deyip buraya yazıyorum ve bu diğer sıfırı ne yapıyorum? Yanına ekliyorum. Bakalım yine burada 10 ve 100 bin bunları bunun katlarıyla demiştik. Bunu tespit ettim. Burada yine 1 kere 34 diyorum. Bakın bununla bunu çarptıktan sonra sıfırlar yokmuş gibi düşünüp 1 kere 34, 34. Buradaki iki sıfırı buraya ne yapıyorum? Ekliyorum. Burada 1000 ile çarpmış. Yine 126 ile 1'i çarptığım zaman etkisiz elemandı. 126 bu tarafa geçti. Buradaki sıfırları da ne yapıyorum? Hemen işlemi yaptıktan sonra yanına sağ tarafına ekliyorum. Şunları bir inceleyelim. Buradaki kısmı. Burada da çocuklar bakın 10 ve 10'un katı dedik ya. 20 10'un katıdır. Yani burada 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 görebilirim. O zaman ne yapacağım ben? Bu yan taraftaki birinci çarpanla şu sayıyı öncelikle bir çarpacağım. Yani hiç sıfırlar yokmuş gibi düşünüp 56 ile 2'yi çarpacağım. Ne yapacağım? 56 ile 2'yi eğer karıştırırım diyorsanız bir kenarda da çarpabilirsiniz. 6 kere 2 12, elde var 1. 5 kere 2 10, bir elde 11. Bu çıkan sonucu buraya yazıyoruz. Daha sonra da bunun yanındaki sıfırı da bunun sağına, sonuna yani ekliyoruz. Diğer bir deyişle şu şekilde yapabiliriz. 2 kere 6 12, 12'nin ikisi elde var 1 diye parmağımla tutabilirim. 2 kere 5 10, bir de elde 11, onu da onun önüne yazabilirim bu şekilde. Sonra da bu sıfırı da sağ tarafa eklerim. Şimdi bakalım burada da 267'yi 300 ile çarpmış. Bu da 100'ün katıdır. Yani burada 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900 görüyorsam 100'ün katıyla çarpmış oluyorum demektir. Ve burada da bakın 3 ile dağıtarak bunu çarpabilirim. Ya da eğer zorunuza giderse yanlış yaparım diye endişelenirseniz bir kenarda 267 ile 3'ü çarparsınız. Sıra sıra eldeleri de üzerine ekleyerek bakın 801 çıkıyor sonuç. 801'i buraya yazdıktan sonra en son artık buradaki 300'ün o sıfırlarını buraya ne yaparız? Şu şekilde eklemede bulunuruz. Gelelim diğer örneğimize. Bakın 4000 görüyorum. Çocuklar bu da 1000'in katıdır. 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 8000, 9000 şeklinde. Eğer görüyorsak bu 1000'in katıyla çarpmadır. Ve buradaki 3 sıfır öncelikle yokmuş gibi düşünülerek 11 ile 4'ü çarparım. Ve 44 olur. Bu çarpma işlemini hallettikten sonra buraya yazdıktan sonra buradaki sıfırları, burada 3 sıfır görüyorsam 3 sıfırı bu yazdığım işlemin sonuna sayıların sağ tarafına sonuna doğru eklerim ve sonucumu bulmuş olurum. Şimdi burada bir etkinlik sayfası oluşturdum sizler için. Burada birer tanesini şöyle yapalım. Bakın 1000 görüyorum direkt. Burada 1 olduğu için yanda yazanın tamamını bakın 0 var ya da yok falan filan bunlara bakmıyorum. Burada 1 gördüğüm için bu yan tarafta yazanın tamamını getiriyorum buraya yazıyorum. 180 gördüm, 180'i yazdım. Şimdi bir kere 180 demiş oldum. Bununla işim bitti. Bu 3 sıfırı da getirip ne yapacağım? Buraya bu sayının sağına yazacağım. Şimdi geldik buraya. Burada da bakın 500 var, 40 var. Burada yapacağım şey şu. 5 ile 4'ü çarpacağım. Bu sıfırları ve bu sıfırı hepsini ekleyeceğim. Diğer bir deyişle şöyle yapabiliriz. 4 ile 500'ü çarpabiliriz. Yani 500 ile 4'ü çarptığımız zaman 4 kere 0 0 yutan eleman. 4 kere 0 0, 4 kere 5 20. Bu sayıyı getirip buraya ne yapıyorum? Yazıyorum. Daha sonra da bu sıfırı getirip sonuna ekliyorum. Yani bunu iki çeşit yapabiliriz. İki yolla yapabiliriz. Şuraya bakıyorum. Bakın 10 ile çarpmış. Ne yapacağım? 1 var. Bir kere 152. Diyor ki 152 olduğu gibi getir buraya yaz. Bunun yanındaki sıfırını da Bu yazdığın sayının sağına, yani sonuna ekle. Sonuç bu şekilde. Şuraya bakalım. 20 10'un katıdır. O zaman ben ne yapacağım? Bakın hiç şu yokmuş gibi düşünüyorum, şu 0. 5 kere 2 10'un sıfırı. Elde var 1. 2 kere 7 14. Bir de elde 15. Bununla bunu çarptım ve 150 olarak buraya yazdım. İşlemim bitmedi. Çünkü onun katı olan 20 ile çarpıyorum. Bunun 20'nin sıfırını da getirdim. Bu bulduğum sonucun sonuna ekledim. Evet çocuklar, bu diğer örnekleri de sizlerin umarım kolaylıkla yapacağınızı düşünüyorum. Umarım kolaylıkla yaparsınız. Hoşça kalın.